Edesis ailesinin değerli öğrencileri ve velileri, edesis sistemine mobil uygulama ile cep telefonundan bağlanabilmek için öncelikle Play Store'dan veya App Store'dan edesis uygulamasını indiriyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz ZA simgeli edesis uygulamasını Play Store'dan ve App Store'dan telefonunuza indirdikten sonra sistem sizden öncelikle kurum kodu isteyecek. Kurum kodu kurumunuz tarafından belirlenmiş olan internet adresinin baş tarafındaki kısmı. Kurumunuz size bunu bildirecek. Kurum kodunu yazacaksınız öncelikle. Kurum kodunu yazdıktan sonra kaydede basacaksınız. Yine kurum tarafından size verilmiş olan kullanıcı adını ve şifresini bu bölüme yazarak giriş tuşuna basacaksınız. Genelde kurumlar kullanıcı adını öğrencinin okul numarası veya TC numarası olarak belirlemekte. Biz örnek bir öğrenci üzerinden giriş yapıyoruz. Kullanıcı adı ve şifresini giriyorsunuz. Şifre de yine kurum tarafından size verilecek. İlk aşamada sınavlar bölümünde online sınavlar gözükmekte. Eğer aktif sınav yok diyorsa herhangi bir online sınav yok anlamına gelmektedir. Sonuçlar bölümünde de ilk önce analizler, daha sonra karneler gözükmektedir. Karnelere geldiğinizde öğrencinizin yıl boyunca girmiş olduğu denemelere ait tüm konu analizi karneler, birleştirilmiş karneler burada listelenecek. Siz istediğiniz karneyi istediğiniz zaman görebileceksiniz. Ayrıca analizler bölümünde de öğrencinize yapılmış olan yapay zeka destekli kişi özel analizi burada görebileceksiniz. Üçüncü aşamada ise öğrencinizin ders programını görebileceksiniz. Hangi gün hangi dersinin olduğu ya da hangi gün hangi öğretmenle birebirinin olduğu, etüt zamanlarını, online deneme zamanlarını ya da deneme sınavı, normal deneme sınavı zamanlarını buradan takip edebileceksiniz. Dördüncü aşamada da öğrenciler ve veliler burada kişisel bilgilerini görecekler. Kalem tuşuna basarak değişiklik yapıp kaydedebilecekler. Daha sonra sağ alt köşede gördüğünüz ödev sistemine geç butonuna basarak öğrenciye verilmiş olan ödevler gözükecek. Bakın, ödevler bölümüne tıkladığımda da öğrenciye Limit TYT Matematik Soru Bankası'ndan sayı kümeleri konusundan 34 soru ödevi verildiğini görüyorum. Örneğin öğrencimiz test 1 ödevini yaptı. Doğru yanlış sayısını da yazabilir ama bu isteğe bağlı. Kaydet dedi. Kaydet dedikten sonra sistemi yenilediğinizde burada işte yapılan ödev 11 soru ödevi yapılmış. Henüz geciken ödevinin olmadığı gözüküyor. Evet değerli öğrenciler ve veliler, daha sonra da sınav sistemine tekrar geçmek için sağ üst köşedeki butona basıp sınav sistemine geç dediğinizde tekrar sınav bölümüne geçmiş